Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün köpük oyun hamuru açılışı yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Hadi ilk başta kırmızıyla başlayalım. Çok güzel kalıbı falan. Sesi de çok güzel çıkıyor. Şimdi moru da açalım o zaman. Ay moru ben ne yapmışım ya poşetin içinde. Neyse. Ay parmağımı ezdim. Aa top yapalım mı? Bağırma. Kuşum dışarıda da. Kuşlarım daha doğrusu. Arkadaşlar sesim az gelirse özür dilerim. Boncuk. Giriş kapısı burada oğlum. Ay kızım. Oğlum gel. Neyse arkadaşlar biz videomuzun konusuna dönelim. Sesim az gelirse dediğim gibi çok özür dilerim. Çünkü saat anladınız. Of. Yukarıdan birisi bir şey düşürdü. Çok tatlı toplar oldu. Ciddiyetimi bozmayın lütfen. Ben biraz içinde mor karıştırdım ama çaktırmayın. Neyse bir şey olmaz. Çok tatlı oldular. Ben bunlarla yapışmasalar kardan yapardım böyle. Olaf. Kırmızı ve mor Olaf olurdu bu da. Aa şurada havaya atalım mı? O zaman durdur. Halıya arkadaşlar. Halıya arkadaşlar hiçbir şekilde yapışmıyor. Çok güzel. Mesela üstüme de yapışmıyor ama arkadaşlar ikisi birlikte böyle yaparsanız birbirine yapışıyor tabii ki. Ve burada biraz kalıntılar kalıyor. Elinize tek tek ayırmak zorunda kalıyorsunuz. Heyecandan elim ayağıma dolaştı. Geldim. Şimdi bu topların bozuluş sesini de dinleyelim. Çünkü çok güzel oluyorlar. Oha. Anne ben bunlarla ASMR'de çekebilirim. Çek diyor. Sesleri falan çok aşırı iyi çıkıyor arkadaşlar. Ben gayet memnunum. Arkadaşlar bundan ses alır mısınız? <laughs> İnternette beşlisi falan da satılıyor. Kaç TL'ydi? 150 TL'ye falan geliyor galiba, değil mi anne? Hı?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Tamam. Ama arkadaşlar annemler bunların ikisini 35 TL'ye almışlar. Bu ikisini.
Evet.
Bir tanesi zaten 17,5'muş.
Buna kim beyin verdi Allah rızası için? Kaç yıldır, kaç gündür kapının yerini arkada arıyor, kafesin kapısını. Orada bir şeyler oluyor herhalde. Biz buraya dönelim. Açar açmaz saç yapıştırmışım. Anne bana ters ters bakma. Daha saç yok. Yine parmağımı kırdım. Arkadaşlar şimdi ben bunlara saç yapıştırdığım için fazla uzamıyorlar. <laughs> Ama normalde bakın böyle uzuyorlar, aralarında şey var. Kolay kolay kopmuyorlar. Bunda saç yok. Bunda var. Saç olduğu için daha katı bu hatta. Bir tane daha yok. Evet. Şimdi bu da yumuşak oldu. İkisinden de ben çok memnunum. Reklam yapmadım <laughs> arkadaşlar bu arada, değil mi? İnternette falan dedim ya. Onun için. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Bozuldu. Ortaya bak.